Çocuk ve Gençlik Yayınları Derneği olarak biz hem bağımsız hem de IBBY temsilcisi olarak çalışmalara devam ediyoruz ve derneğimiz 1994 yılında kuruldu. Ve IBBY, International Board on Books for Young açılımı olan, Zürih'te merkezi olan ve 1953 yılından beri dünya çocuk edebiyatına hizmet veren bir birliktelik, bir platform gibi, bir dernek, bir STK gibi çalışıyor ve pek çok üye çeşitliliği var. Ekranda gördüğünüz gibi yazarından çizerinden herkes, çocuklar için üretim yapan, herkesi kucaklayan bir yapıdayız biz de İBBY'de. Ekranda gördüğünüz ödülleri veriyor ve bu ödüller gerçekten dünya çocuk edebiyatının Nobel ödülü gibi edebiyata hizmet verenleri destekleyen ve ülkeleri de yerel ve bölgesel olarak destekleyen, görünür, duyulur olmasını sağlayan ödüller, destekler, çalışmalar ve özellikle burada gördüğünüz iRead fark yaratan okuma projesi bireylere yönelik. Belki sizler de başvurmak istersiniz. Bizim aracılığımızla yapmak istediğiniz, fark yaratacağını düşündüğünüz bir okuma projesini birey olarak, aktivist olarak, eğitimci olarak bize başvurursanız ve böyle bir çalışmam var derseniz sizin bizim aracılığımızla sizin de bu platformlarda destek bulacağınız çalışmalardan birisi. İBBY'nin bir sürü destek fonları var. Children in Crisis fonu ekranda gördüğünüz gibi sivil karmaşa içindeki çocuklara, tüm ülkelere projelerinde destek oluyor. Yamada fonu da aynı şekilde kütüphane kurmaktan, editörlerden, yazarları destekleyecek eğitimlere, atölyelere kadar. Bunlarla ilgili proje çalışmalarınız olursa da lütfen birlikte bir şeyler yapabilmenin yollarını arayalım. Biz bu fonlardan Türkiye olarak ne yazık ki deprem aracılığıyla yararlandık. Children in Crisis ve Yamada fonuyla desteklenen bir proje yapılandırdık. Ve bugün sizle bunu paylaşmak istiyorum. Bizi çok heyecanlandıran, bizi çok besleyen ve belki de daha sonrasında bir başlangıç olarak gördüğümüz ve birlikte hem eğitimci arkadaşlarımızla hem yazar çizerlerle bunu nasıl devam ettirebiliriz diye hayaller kurduğumuz bir proje, Suyun Doğal Senfonisi. Biz akan, hareket eden, iyileştiren hikayeler olarak bunu düşündük. Çünkü su kısmı da bizim için çok önemliydi deprem kadar. Çünkü Maraş, Kahramanmaraş aynı zamanda bir su şehri. Ama bir o kadar da kültür ve edebiyat şehri olarak tarih boyunca anılan Türkiye'nin önemli şehirlerinden biri. Ve aynı zamanda 2025 yılı Birleşmiş Milletler tarafından buzul koruma yılı olarak ilan edildiğinde biz dedik ki bu işin içinde madem bir su şehrinde bir felaket yaşandı ve madem depremle birlikte su kaynaklarının yeri değişti, hem iklim krizi hem de depremin etkisiyle değişen tabakalar aslında şehri susuzluğa doğru götüren bir harekete başlangıcı oldu.
Biz istedik ki suyun izini Maraş'ta takip edelim ve bunun deprem sonrasında olanları olmayanları ve aynı zamanda bununla birlikte kültürel anlamda da yitirilen anıları, şehrin eşsiz kültürel değerlerini, doğal alanlarını da hatırlayıp, anımsayıp analım. Ve bunların hepsini de bir Suyun Doğa Senfonisi isimli projede bir photo voice tekniğiyle, kapsayıcı bir teknikle tepeden şemsiye tekniğimiz photo voice tekniği. Bunu da nerede uygulayalım dediğimizde aklımıza Çocuk ve Genç Kütüphanesi geldi. Nurhak Belediyesi'nin böyle bir kütüphanesi var. Bununla ilgili çalışmalara başladık. Photo Voice adından da anlaşıldığı gibi işin içinde fotoğraf var ama fotoğrafın sesi var ama bu sadece bir fotoğrafa bakıp fotoğrafı konuşmak, konuşturmak ya da o fotoğrafta ne oluyor anlatmak değil. Çünkü bu teknik gerçekten akademik anlamda bir araştırma yöntemidir. Hem bireysel hem de toplumsal değişim aracı olarak kullanılan bir yöntemdir, bir ölçme aracıdır aynı zamanda ve işin içinde sanatı da barındırır. Hem bireylerin hem toplumların yaşadıkları sorunların güçlü ve zayıf yanlarını ortaya çıkaran, aslında duyulmayanı duyuran, görülmeyenin görülmesini sağlayan ve bunu sanat aracılığıyla, özellikle de fotoğraflar aracılığıyla yapan ve işin içine edebiyat da girince yazıyla birleştiren ve bu yazıda aslında birazcık yansıtıcı yazı dediğimiz daha içten gelen bir paylaşımın da fotoğraf sanatıyla birleştiği bir teknik ve biz bunu aslında dışa vurumcu sanatın tekniklerinden biri diyoruz. Sadece edebiyat değil, başka sanat dallarıyla da fotoğrafın yanı sıra birleşip neler olur diye. Biz yaklaşık 2 aylık bir çalışmayla bunun yapılandırdık. 40 saatlik bir çalışma, sadece photo voice tekniği için 40 saatlik bir çalışma, önü arkası da farklı. Çıkış noktamız kavramsal bir soru bu teknikte. Yani siz bir soruyla çıkıyoruz ortaya ve bunu çalıştığınız gruba bu sorunun yanıtını bir görselle anlatsaydı ne olurdu? Temel tekniğin çıkış noktası bu ve biz Maraş için şöyle bir soru sorduk. Dedik ki senin için Nurhak'ta, özellikle Nurhak ilçesinde çalıştığımız için burada su gibi akan, su gibi donan, su gibi duran ya da su gibi buharlaşan neler var etrafında, kimler var? Hadi bir bak ve bunları bize fotoğrafla anlat. Farklılık, örtüşüklük ve analojik bakışın da işin içinde olduğu aslında hem birleşik hem de aslında birazcık daha metaforik bir ifade, simgesel bir ifadeyle çalışmalarımıza başladık. Adımları da paylaşmak isterim sizinle çünkü bu gerçekten yapılandırılmış bir akıştır. Önce amacını belirlemek. Hani demiştik ya, grup kendi içinde görüneni, görünmeyeni görünür kılma, duyulmayanı Duyulur kılma için orada bahsetmek istediği bir durumu, bir sorunu, bir hedefi belirlemek zorunda önceden. Ben ne anlatmak istiyorum? Neyin daha görünür olmasını istiyorum? Ve bunu belirledikten sonra bir araştırma sorusu ikinci adımda. Biraz önce paylaştığım gibi o grubu neyin peşinde bir fotoğraf çekmesini istiyoruz sorusu ve daha sonra da bununla ilgili süreci yapılandıracağımız teknik işler. Şunu yaptım mı, bunu yaptım mı gibi bir kontrol listesi, hem işin fotoğrafik anlamda teknik kontrolleri hem de bilişsel anlamda bir takım düşünmesini de teknik anlamda sıralayacak adımların kontrolü ve arkasından tabii ki bir grup sözleşmesi yapma. Hep birlikte çalışacağız, uzun bir süre birlikte çalışacağız dedik ve birlikte neleri yapalım yapmayalım grupça kapsayıcı hepimizin hemfikir olduğu bir sözleşme yaptıktan sonra ardından gelen 5. adımımız fotoğrafçılık ve çekim kuralları. Biz burada profesyonel bir ekiple çalıştık. Özellikle fotoğraf sanatçısı olan ve çocuklarla Nurhak'ta biraz önce bahsettiğim Çocuk ve Genç Kütüphanesi'nde zaten fotoğrafçılık dersleriyle onları uzun yıllardır destekleyen bir ekip bize de destek olmak istedi ve çocuklara çekim kuralları, fotoğraf makinesinin kullanımı ve ardından etik kurallar da dahil olmak üzere bir fotoğrafçılık dersi de bizim programın içinde yer aldı. Ve sonrasında bu teknikte özellikle görseli nasıl algılıyoruz? Yani fotoğraf çekeceğiz ama önce gözümüzün görseli nasıl gördüğü üzerine bir sürü örnek uygulamalar yaptık. Algılama biçimimiz, bakış açısı üzerine konuştuk ve ardından sonraki adımlarda o konuştuğumuz şeylerin ortaklıklarını bulma. Bir şeye baktığımızda sen bunu görüyorsun, ben bunu görüyorum. Aynı şeyden iki farklı şey gördük ve ortaklıklarımız neler üzerinden bir ortak hikaye bulma çalışmaları yine bir sürü örnek uygulamalarla ve ardından görselin ve hem de bilişsel yeteneklerin işin içinde olduğu kompozisyonlar oluşturma. Yani bir görsel kompozisyon nasıl oluşturulur? Ve sonrasında da 9. adımda gerçek, sembolik ve düzenlenmiş hikaye. Yani ben o sorunun peşinden gittiğimde birebir olarak gerçekten o sorunun yanıtı olan bir gerçek alanı, sahayı çekebilirim ya da semboller kullanabilirim. Bunlarla da ilgili pek çok uygulamalar yaptıktan sonra çocuklar artık hazır ve sahaya çıkabilirler ve fotoğraf çekim pratikleri yapabilirler. Ama tabii önce makinaları, hepsinin makinesi var ve verdik. Elinde olmadan önce makine çalışmaları yapmak, yani perspektif, bakış açısı, kağıtla yapmak, kamera obskuralar yapmak gibi bir sürü şeyler yaptıktan sonra artık gerçekten makineyi almaya hazırlar ve araştırma sorusu da ellerinde, sahaya çıktık ve fotoğrafları çekmeye başladık ve sonrasında da her çocuk Yüzlerce fotoğraf çekti ve arkasından o fotoğrafların seçimleri, onların gruplanması, uygun başlıklar ve biraz önce anlattığım ortak hikayelerin bulunması ve ardından bu ana temaları ne çalışalım diye belirledikten sonra seçim yapıp sergi tarafına geçtik ve sergimizi yaptık. Bizi bu alanda destekleyen özellikle Doktor Bahar Gürey hem sanat pedagogu hem dışavurumcu oyun sanat terapi uzmanı olarak bu 2 aylık süre boyunca çocuklarla çalışmamızda bizi destekledi. Ben de biblioterapi ve dışavurumcu yazı alanında çalışmalar yapan biri olarak işin daha terapik tarafından da destekler sundum ve pek çok sanatçı arkadaşımız burada isimlerini gördüğünüz fotoğraf sanatçıları, yazarlar, çizerler ve aynı zamanda müzisyenlerin de işin içinde olduğu. Çünkü çocuklar şarkı da bestelediler, tiyatro da yaptılar, oratoryo da yaptılar. Yani Photovoice tekniği dediğim gibi tek fotoğrafçılığın dışında bütün sanatları ve bütün sanatlarla dışavurumculuğu kapsayıcı bir şey. İşin içinde dansın da olduğu bir şeydi. Bütüncül bir çalışmaydı. Burada gördüğünüz gibi Maarif modelindeki bu yeşil taraflar, hani bu 19 becerinin aslında bu çalışmayı yaparken, fotoğraflarken ve ön çalışmalarında odaklanarak çalıştığımız müfredattaki bu becerileri kapsıyor. Turuncu gördüklerinizde sergi açmadan önce ya da bu alanda çalışmaya başlamadan önceki o ön çalışmalardaki, ortak çalışmalarda, sanatlar arası çalışmalardaki beceriler tabii ki hepsi birbiri içine geçmiş ve birbiri içinde de çoğu kez karşılaşılıyor ama odaklı olarak o 20 becerinin hepsini çalıştık diyebilirim. Bu Yusuf Aslan'ın bir çektiği fotoğraf ve çocuklarla bu fotoğrafı çalışırken gördüğünüz o bütün beceriler üzerine demin saydığım çalışmaları yaptıktan sonra müfredatta biliyorsunuz erdem, değer ve eylem çerçevesi içinde de bunu kapsayıcı bir şekilde konuştuk ve konuşan nesneler dediğimiz teknikte dramacı arkadaşlarımız bilirler, her nesneyi konuşturmak. Yani bu fotoğrafta kadının ayakkabısı ne diyordu şu anda bu kadar işte suları taşırken, onun önünden geçtiği duvar, her gün bu kadın onun önünden geçiyorsa onu gören bir duvar nasıl konuşurdu? Arkasından işte dansla, sanatla, dramayla, oyunla, hareketle ve hareket terapinin de işin içinde olduğu çalışmalarla bu gördüğünüz Maarif modelindeki erdem, değer ve eylem çerçevesinin altında olan bizim bu çalışmada kullandığımız kavramlar. Şunu tartıştık, kadın emeğini mi konuşalım burada? Çünkü dedik ya aynı resme bakıp bir sürü farklı şey görüyoruz. Aynı fotoğrafın kaç değişik kavramı, eylemi, değeri olabilir üzerine konuştuk, tartıştık ve en sonunda biz çocuklarla birlikte hani niye su ve niye suyun halleri derseniz tabii ki suyun özelliklerini de çalıştık. Sonsuz sayıda eylemlerin üzerinden geçerek biz bunları değerlerle eşleştirdik. Yani Nurhak'ta ne dondu, Nurhak'ta ne buharlaştı? Hem depremle hem bunca yılki yaşam hikayelerinde ve gördüğünüz gibi özellikle Söyledikleri şeylerden biri mesela ne donar? Burası köyde Nurhak'taki bir köy değirmeni ve bu değirmen aslında birkaç yıl öncesine kadar çalışırken artık önünden su geçmesine rağmen, yani suyla bir derdi yok, su var, su değirmeni ama çalışmıyor çünkü su yolu değiştirilmiş, başkaları sahiplenmiş, başka işler sebebiyle artık köy değirmeni donmuş. Yani var, mekan orada ama işlevi donmuş. Bunun gibi bir metaforik birleştirmeyle, yani var ama donmuş, buharlaşmamış görüyorum orada. Dolayısıyla bunu bir donmuş bir Nurhak geleneği olarak bunun fotoğraflarını çektiler, hikayelerini yazdılar ve sonunda biz suyun doğal senfonisi üzerine suyun hareketlerinden yola çıkıp Maraş'ın altından üstünden girip çıkıp aslında hem kaybettiklerimiz hem hala süren hem de sürmesini istediğimiz olmasa bile pek çok şeyi konuştuk ve aynı zamanda işte projenin ne olduğu ve sizinle şu an paylaştığım gibi böyle bir projeyi okulda yapmak isterseniz kendi öğrencilerinizle hangi adımlardan nasıl yapılandırırsınız kısmında yöntemlerin olduğu bir kitabın kapsayıcı özelliği olacak. Aynı zamanda bunu istiyoruz ki yabancı İBBY'nin diğer ülkelerindeki yazarlar da kucaklasın. Onların da öykülerinin içinde olduğu ve tabii ki bunları, çocuk ürünlerini biz pek çok yerde sergileyeceğiz. TÜYAP Kitap Fuarı Aralık'ta ama onun öncesinde bizim Çocuk Hakları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Çocuk Hakları Festivali'nde, İBBY'nin Uluslararası Kongresi her sene, daha doğrusu 2 yılda bir farklı ülkelerde oluyor. Bu sene Kanada'ya da Türkiye'nin sesini götürüp paylaşacağımız bir çalışma olacak. Çok teşekkür ediyorum. Photo Voice tekniğiyle umarım sizin de sınıflarınız renklenir, desenlenir, güzelleşir, sanatla dolu olsun derslerimiz, günlerimiz.